Evet beyler. Öncelikle bu seriye göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka için çok teşekkür ederim. Bunu bir rave partisiyle kutlamak istedim. Bugünkü inceleyeceğimiz elit atletler, tabii ki gözlüğü çıkartacağım birazdan. Sergio ve Sergio Nivera, İtalyan Barbarian'ın kurucusu. Ve diğeri de arkadaşlar müthiş bir atlet. Bana göre idolleriminden bir tanesi olan Cristian Belotti'yi inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu iki elit atletin tek bir özelliği var. Ortak bir özelliği. İkisi de set reps atletleri. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ilk öncelikle Sergio Nivera'dan başlamak istiyorum. Bilmeyenler için şöyle yazdığımızda final battle'da kapıştığını ve şampiyon olduğunu göreceksiniz. Geçen senenin FIBO'daki yarışmasında birinci olmuştu Sergio. Karşısındaki atlet kim bilmiyorum ama ilk defa burada gördüm. Çok çok kuvvetli. Finale kadar gelmiş. Sergio'yu da zorlamış diyebiliriz. Bunların hepsini teker teker inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben çok çok önceden hatırlıyorum ki Sergio ile bir konuşmam olmuştu. Bakalım ne konuşmuşuz zamanında. Şöyle bir bakalım. Evet, 2020'de yazmışım. Sergio, I am following you a couple of months. Quick question. Hızlı bir soru sorabilir miyim? Kaç gün dinleniyorsun haftada demişim. O da demiş ki 8 günde bir gün rest yaparım demiş. Sonrasında işte ara ara böyle Sergio'ya yanlıyoruz biz. Bak. Diyor ki karın antrenmanı yapmıyorum diyor. Sadece basit şeyler çalışıyorum. Karın kaslarım gelişiyor diyor. Yani Sergio adamın dibidir. Benim de başımın tacıdır. Calisthenics'in de en güçlü set reps atletlerinden birisidir. Belotti ile yarışır mı bilemem. Ama Belotti arkadaşlar kendini yarışmalara vermiyor. Bu tamamen kendi hayatına bir nasıl bir mentalite var bilmiyorum ama kafayı çatlatmış. Sadece antrenman yapıyor. Ben yarışmalarda olmasını Belotti'ni çok isterdim ama yarışmacı hazırlıyor. Neyse arkadaşlar, şimdi Sergio'nun basitçe setlerine gelecek olursak ve izleyecek olursak burada hani Calisthenics'te şöyle bir racon var. God set denen bir mevzu var arkadaşlar. Şöyle yazalım şuraya. GOD. Yani sadece barfiks, muscle up, bar dips. Burada arkadaşlar siz kendinize göre bu God seti çeşitlendirebilirsiniz. Ben mesela 30 tane barfiks çekiyorum. Üstüne 5 muscle up atarım. Üstüne 100 tane bar dips atarım. Bu benim God setimdir. İşte aradaki tekrar sayısı ne kadar yüksek olursa sizin atletlik kapasiteniz, testisleriniz birazcık ağır demek oluyor. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu postu beni birazcık etkilemişti. O yüzden aslında ben kilo verme dönemine girmiştim. Videonun üzerine de üşenmezsem koyarım. Dün tartıya çıktım antrenman sonunda 86 kiloydu. Tamam hadi üstümde bir şeyler vardı falan fıstık, yemek yemiştik. 85 kiloyum diyelim. Şimdi 85 kilo benim gibi hani endurance atlet olmak isteyen birisi için çok yüksek bir kilo. Kaldı ki Sergio diyor ki ben 76 kiloda kendimi ağır olduğumu hissediyordum ve bu yüzden 66 kiloya indim diyor. Şimdi ileriki zamanlardaki umarım olursa dünya şampiyonasına gidersem Benim yarışacağım kilolar, yarışacağım pardon insanlar bu şekilde olabilir. Eğer tek bisiklet varsa. Siklet mevzusunu bu şekilde açıklayalım. Eğer siklet mevzusu yoksa beni malamat ederler. Ben de bu kadar ağır olduğumu bilmiyordum. Yani antrenmanımı yapıyorum ama hızlı bir şekilde kalori saymadığımdan kaynaklı kilo alıyoruz. Neyse, hepsini çözeceğiz arkadaşlar, sıkıntı yok. Benim hedefteki kilom bu arada 78. 78 kiloya dönersem makine olurum. Bak abartsız söylüyorum. Zaten kuvvetim var. Kondisyonum da yükseliyor. Yani makine olurum. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar set reps'te kilonun ne kadar önemli olduğunu sizlere daha iyi anlatıyor. Bunu şuradan yola çıkalım arkadaşlar. Her tekrarda eklemlere binen bir yükünüz var. Şimdi calisthenics sporunda herhangi bir ekstra branş, pardon ekstra ağırlık kullanmadığımız için bizim vücudumuza, eklemlerimize, tendonlarımıza binen yük tamamen bizim kilomuz oluyor. Bundan kaynaklı olarak da siz eğer güçlüyseniz ve kilonuz düştüyse daha fazla barfiks çekebilirsiniz. Daha fazla patlayıcı muscle up'lar yapabilirsiniz. Hatta planche falan bile durabilirsiniz çalışmıyorken bile. Gelelim arkadaşlar, burada Sergio'nun yapmış olduğu bir tane God set vardı. Onu izleyeceğiz. Yorumlarda da şaibeli yorumlar gördüm işte. No rep yapıyorsun falan demişler bu adama. Ya endurance'ın kralı adama no rep yapıyorsun. Bakın God set. Burada Greatness on Demand deniyor yani. Bunun açılımı bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. God yani direkt tanrı set değil. Bilginiz olsun. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Sergio her tekrarda chin touch yapıyor. Buna chin touch denir arkadaşlar. Yani çenenin tamamen geçmesi değil de çenenin ucunun değmesi bara chin touch olur ve bu endurance setlerde kabul edilir. Bakalım salma kısmında ise tamamen salmıyor ama eklem şu pozisyona geliyor arkadaşlar. Yani aslına baktığınızda tam açmış gibi gözüküyor ama onun tam açmadığını görebilirsiniz. Bu bir yine endurance form, yine geçerli bir form olarak sayılabilir. Bakın çat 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 vuruyor. Ve burada çok önemli bir şey dikkat kesilmenizi istiyorum arkadaşlar. Sergio aşağıda çekiyor ya. Hareket mesafesi boyunca çekiş kuvveti uygulamıyor. En aşağıda bir patlıyor, tam çenesinin ucuna gelecek noktaya kadar kendini çekiyor ve orada zaten kendini tamamen aşağıya salıyor. Yani enerji tasarrufunu, güç tasarrufunu o kadar iyi yapıyor ki bu set içerisinde 50 barfiks, 10 muscle up, 100 tane de bar dips yapabiliyor. Ya şaka gibi bir olay. Devam edelim, izleyelim. Bak. Muscle up'a geldi. Muscle up'ta da tam salıyor ve çat vuruyor. Arkadaşlar bu formların tamamen kusursuz olmasına gerek yok. Yani bir yarışmada falan değil. Endurance form. Sizi geliştiren formlarda bu olabilir. Siz de atıyorum 12 tane muscle up yapmaya çalışıyorsunuz. PR'ınız 10 tane. Son 2 taneyi birazcık böyle sallanarak çıkmanız sizin için daha iyi olacaktır. Her şeyi evet kusursuz yapmaya çalışın ama limitlerinizi zorlarken ufak formdan çalmanız, yani cheat yapmanız çok normaldir. Bu da gelişime tabidir arkadaşlar. Asıl o tekrarlar zaten sizi geliştiriyor.
Abi ya 10 muscle up'ı nasıl 50 barfiks üzerine çıkarttın ya? Ya benim bileklerim çıkmazdı mesela. İşte bu birazcık kasa binen. Ya bu arada adam elit bir atlet yani. Yoruma kapalı yani. 100 bar dips'i nasıl yapıyor? Artık o kadar kolay olmuş ki. Nefes alıp veriyor yani. 100 bar dips yaparken büyük ihtimal dinleniyor falandır. Arkadaşlar bizim zaten set reps'teki olayımız tamamen eklemleri, vücudu, kas kuvvetini yay haline getirebilmek. Yani oradaki tendon o kadar fazla artık çalışacak ki ve harekete alışacak ki ne bizi ileriki vadelerde yüksek tekrar sayılarına çıktığında sakatlayacak ne de arkadaşlar ekstra ekstra yüksek tekrarlara çıkarken çok fazla güç harcamamızı önleyecek. O yüzden yay muhabbetine getirmeye çalışıyoruz. Sergio da zaten bunu çok iyi yapmış. Mesela barfix'e baksanıza, çok basit ve kusursuz çekiyor neredeyse. Çat çat çat, artık vücut bir yay pozisyonunu almış. Geliyor fırlatıyor, geliyor fırlatıyor. Dips'te de aynı şekilde. Bilmiyorum, garip.
In a world where it's
Evin arkasına şöyle bir park yaptırmış. Ben eskiden beri takip ediyorum. Beyler bunun bir seti vardı. 100 dakika kaç EMOM şınav? 25 mi 30 mu öyle bir şeydi. Bambaşka bir adam ya. Ya arkadaşlar calisthenics'e adanmış bir hayat. İdoldür bizim için. Bakalım farklı ne yapmış. Yarışmalara katılıyor. Geçen senedeki FIBO'dan görüntüler tabii ki burada var.
Get injured, listen to your body, learn from your mistakes, apply the corrections so that you can stay consistent. Then when you do something every day and it also pushes yourself, then you can reach the next level. You need to find the balance between those two things: consistency, sustainability, and still looking to every time do something more, a little bit more, a little bit better than the last time. That's the key to success in my eyes.
Teşekkürler Sergio. Evet, burada da yine bir god set var. 50 pull up, 10 muscle up, 50 dips. Vücudu zaten muhteşem. Ya vücudu o kadar fazla keskinleşmiş ki yüksek tekrarlardan dolayı çok keskin hatlara sahip. Ya müthiş bir gücü var. Şimşek gibi çekiyor. Zaten bunlar Belotti ile arkadaş. Böyle yorumlaşıyorlar. Sergio bizim için şu anlık bu kadar olsun arkadaşlar. Birazcık Belotti'ye gelelim. Belotti ile ben konuşmuş muyum bakayım. Oo, Belotti ile de 2022'den beri Bir muhabbetimiz varmış. Ben bu arada bundan Belotti'den koçluk almayı düşünmüştüm arkadaşlar. Ama kendisinin İngilizcesinin iyi olmadığını ve şu anlık sadece İtalyanca verdiğini, koçluk verdiğini söylüyordu. Ama arkadaşlar ben net yani koçluk almak isterdim Belotti'den. Çok elit bir atlet. Mesela yapmış olduğu antrenmanlardan bir tanesini size açmak istiyorum. Aşağıya gelelim. Ne diyor? Test numara 2. Bir mod muscle up. Arkadaşlar mod muscle up şey oluyor. Ya muscle up'a kadar çıkıyormuş gibi geliyorsunuz ya, göğsünüze kadar çekiyorsunuz. Oraya kadar çekiyorsunuz, bırakıyorsunuz. Mod muscle up bu. Hani göğüs ve göğüs altı, şu normal göğsünüzün tam alt kısmında bir bitişim noktası var. Kaburga başlangıcı. Yani kaburga pardon. Ya bildiğiniz yani. Şöyle kameradan bak. Şu kısma kadar illa ayağa kalkacağım. Beyler bak şimdi böyle de bir video yok bu arada. Muscle up'ı çektin. Buraya kadar çekiyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Bu mod muscle up oluyor. Haberiniz olsun. Saldım kendimi. Çektim. Hop buraya getirdim barı. Sonra iniyorum. Yani mod muscle up bu oluyor. Haberiniz olsun. Sonrasında bir pull up 80 kiloyla, 10 pull up 50 kiloyla, bir dips 140 kiloyla. Abi sen nasıl bir adamsın ya? Ve çok çok ağır bir atlet de değil ha Belotti. 10 dips 100 kilo, 10 dips 100 kiloyla. Oğlum siz şaka mısınız lan? Şimdi vücuda falan baksan o kadar da ekstra hani aman aman bir vücudu olmayan bir abimiz. İşte tendon, kas kuvveti, kemik kuvveti o kadar ileri seviyeye geliyor ki bu sporu yapa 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 yapa. Yay muhabbetine dönüyor işte. Müthiş bir güç. Müthiş bir güç. Bu arada yeni bir tane Çinli arkadaş buldum. Geçen bir keşfetime çıktı, kafam patladı. 56 kilo mu ne? 40 muscle up, 50 muscle up atıyor. Onu da gösteririm. Gerçi bu videoda göstermem. Onu bir farklı videoda yorumlamak istiyorum. Şimdi Belotti'nin vücuduna baktığınızda arkadaşlar ne aman aman patlak bir omuz, ne aman aman büyük bir biceps yani. Bana göre büyük, calisthenics yapan birisi için bilekleri falan büyük. Ama şu trapez noktalarına falan baktığınızda küçük birisi gibi duruyor değil mi yani? Spora yeni başlamış, fitness'a yeni başlamış, böyle 6 ay 7 ay olmuş. Mahalle abisi tribi görüyorsunuz. Ama arkadaşlar öyle değil işte. Adama baksana. 50 kiloyla mod muscle up nedir abi? Sen ne yapıyorsun ya? 80 kiloyla bir barfiks.
6. Cazzo, però la dosi. Già stai sotto. 1,
Burada 10 tekrar volüm yüklüyor.
3,
Ya bunun çalışma metodu arkadaşlar ben görmüştüm.
5, 6,
Bodyweight de çalıştığı oluyor. Ağırlıklı calisthenics çalıştığı da oluyor ama %70 antrenmanların ağırlıklı calisthenics.
7. Cattiveria veloce, cattiveria, non alla volta, non alla volta.
Mixliyor onu.
Andiamo, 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 andiamo.
Siz de mixleyin arkadaşlar. Benim tuvalete gitmem lazım, geleceğim. Beyler geldim, ne diyordum ya, bu kahve var ya. Sıkıntı. Bu arada aklınızda bulunsun, kahve içtiğiniz zaman tuvaletiniz geliyorsa kahvedeki bir şey bağırsaktaki gastriti tetikliyor. O da bağırsakları harekete geçiriyor falan filan.
Andiamo, andiamo, andiamo.
Due ne mancano, su.
Dum, dum che le hai, dum che le hai, dum.
Konu devam edelim.
Andiamo. Boom!
Devam. Ya bu nasıl bir arka omuz gücüdür be kardeşim? Bu nasıl bir sırt gücüdür be?
Veloce.
Heh, gelelim dipse.
Su. Vai, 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 vai.
140 kiloyu uçurdu la adam. O kadar antrenman üzerine 140 kiloyu uçurdu. Ya muhteşem bir güç. 100 kiloyla da 10 tekrar. Benim işte ben bunu yaparken göğüslerim patladı benim. Sağ göğüs patladı. Sonra sol göğüs patladı. Biliyorsunuz kemik kitebilir onu.
Andiamo.
Adam devam ediyor.
Andiamo.
10 tekrar.
Andiamo! Dom, Belotti. Dom!
Oğlum hadi la.
Via.
Ne oluyor yani? Bir üstüne muscle up koyuyor. İşte nasıl bir kafa yapısı, nasıl bir mentalite, nasıl bir adammışlık be kardeşim. Doğan ama park çok iyi ya. Direkt doğanın içinde. Müthiş kaliteli park, müthiş kaliteli zemin. Ya çok özendim biliyor musunuz? Gerçekten efsanevi bir yer. Adam çatara patara vuruyor vallahi. Bilmiyorum beyler. Yeminle ağzım açık izliyorum ya. Çok büyük atlet yani, çok büyük. İşte arkadaşlar burada da görüyorsunuz. Ah bu. 100 dakika EMOM, 20 push up, 3R derken 3R'yi anlamadım.
Cattiveria, Belotti.
100 dakika boyunca 20 şınav ne haber? 2000 şınav yapar. Ya 1,5 saatte 2000 şınav. Oğlum yok artık ya. İşte bak. Yay dediğim muhabbet bu arkadaşlar. Artık vücut o kadar alışıyor ki. Oğlum
Ne fate 2000. Quota 20 per 100 minuti.
çok daha az dinlenme süresi. Tepsime ağrı girdi lan izlerken. Yemin ederim size. 1 çarpı 40 yapıyor şu an sonda.
Dom! Dom! Se ne fate 2000 non sono un cazzo 40. Non sono un cazzo, Dom! Non puoi far fatica a farne 40 in 4 minuti.
Bak 2000 şınav çekiyor üstüne son set 1 çarpı 40 mı? Ya git kanka işine ya.
Andiamo, su! Opa! Cattiveria, però.
Oğlum. Yeminle tüylerim diken diken oldu. Ya var ya, gerçekten çok büyük atletsin Belotti. Çok büyük atletsin. Ve arkadaşlar bacakları da bir o kadar kuvvetli, haberiniz olsun. 5x5 squat 120 kilo. Ya boş adam değil adam. Squat platformu getirmişler. Squat yapıyorlar. Kanka yani bilemedim ya. Bakalım bugün ne yapmış. Yemeğini paylaşıyor. Rice var, pirinç var, bezelye var, makarna var. Patates püresi gördüğüm gibi. Core stabilizasyonu için ağırlıklı plank eklenir. Bunu galiba Arda sormuş. Ya soğuk suda niye duruyorsun yani, meditasyon falan yapıyorsun. Abi adamın farklı bir mindset'i var. Diyor ki ejderhalarım geliyor bana yardım ediyor. Doğrudur. Bak doğrudur yani, kesinlikle doğrudur. Bu güç nasıl gelecek başka? Ama ortam süper ya. Belotti adamsın. Bugün herhalde dinlenme günü. Birazcık yükleme yapıyor. Ve şunu fark ettim Belotti'yi takip ettiğimden bu yana. Her gün istisnasız hemen hemen her gün 28 barfiks çekiyor. Ya antrenman sonu ya başında fark etmiyor. 28 tane çekiyor bırakıyor. Abi bir dur da, bir dur da. 20 kilometre mi? 20 kilometre koşmuş oğlum adam. Beyler çok yolumuz var. Görüşürüz. Çok yolumuz var. Ben böyle bir adam görmedim yani. Takip edin lütfen. Sergio'yu da takip edin, Belotti'yi de takip edin.